Boş kalan zamanlarımda amatör olarak fotoğrafçılıkla uğraşıyorum. E, profesyonel kameram yanımda olmadığı için çoğunlukla cep telefonumu kullanıyorum. Artık günümüzde cep telefonları e, fotoğraf çekerken bayağı üst seviyeye geldikleri için bütün ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Örneğin Z ikiyi kullanırken ilk dikkatimi çeken şey şu oldu. Artık kompakt makinemi yanımda taşımam gerekmiyor çünkü gerçekten yüksek kaliteli fotoğraflar çekebiliyorum. dört K video çekiminin kalitesi gayet başarılı. Panoramik çekim ve diğer özel efektleri kullanarak da yaratıcı fotoğraflar çekebiliyorum.
Yaptığım iş gereği uzaktan destek için e-posta ve çok fazla mesaj alıyorum. Bir de bu durum için e, akıllı telefona ihtiyacım oluyor. Aynı zamanda sporla uğraştığım için kullandığım bu telefonun suya ve toza karşı dayanıklı olması gerekiyor.
Sistem mühendisi olarak çalışıyorum. Ee, çok fazla sunucu yönetiyoruz. Ee, hafta sonları ve akşamları bu sunuculara uzaktan bağlanmamız gerekebiliyor ani acil durumlarda. Telefon sayesinde, telefonun ekranının büyük olması sayesinde işlerimi rahatça halledebiliyorum. Ee, kendi sisteme uzaktan V P N kurup sunucularıma bağlanabiliyorum. Aynı zamanda mobil oyunları çok fazla oynuyorum. Bu oyunlar özellikle çok performans isteyen oyunlar ve büyük ve güzel bir ekran isteyen oyunlar. Bu telefonda bu oyunları çok rahatlıkla oynayabiliyorum.
Sony Xperia Z ikinin sahip olduğu akıllı sosyal kamera uygulamalarıyla hem yaratıcı fotoğraf ve videolar çekebilir hem de profesyonel sonuçlar elde edebilirsiniz. Time Shift Burst uygulamasıyla hızlı gelişen bir sahnede hareketi ve anı kaçırmamak için tek dokunuşla tam altmış bir fotoğraf çekip en iyi kareyi yakalayabilirsiniz. Time Shift Video ile saniyede yüz yirmi karelik yüksek hızlı videolar çekerek bu videolara yavaş çekim efektleri uygulayabilirsiniz. R Effect'le sanal manzara ve karakterlerle eğlenceli fotoğraflar ve videolar çekebilirsiniz.
Sony Xperia Z ikinin akıllı sosyal kamera uygulamalarıyla yaratıcılığın keyfini çıkarın.